Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Delphi'de üye girişini size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Delphi açalım programımızı. Şöyle açıklayayım. Form 1 ve Form 2 diye iki tane formumuz olması gerekiyor. O yüzden bir tane daha hemen form oluşturuyoruz. Çünkü Form 1 giriş sayfamız olacak. Yani burada kullanıcı ID, şifre soracak. Daha sonra doğrulanırsa eğer Form 2'ye yönlendirecek bizi. Gelelim hemen dosyamızın kayıt olacağı yeri seçelim önce hemen. Bunu hemen yapmamız gerekiyor bunu hata almamak için. C'de yeni klasör olsun. Tamam dedik. Formlarımızın adını değiştirelim hemen. Bunun adı giriş olsun. Girişten sonraki form ana sayfa, ana formumuz olacağı için bunun adı da form ana olsun. Bizim işimiz şu an girişle. Şuraya bir tane hemen label ekleyelim. Anlamak için. Hemen caption'da bir hoş geldiniz yazalım. Böyle kalsın. Daha sonra geldik, iki tane buton ekledik. Birinci buton giriş, ikinci buton da çıkış. Hemen çıkışın kodunu yazalım. Daha sonra geldik, iki tane label ekledik. İki tane de edit nesnesi ekledik. Label ile hemen kullanıcı ID yazalım. Label 2 hemen kullanıcı şifresini sorduralım. Editlerimizin ismi edit 1 ve edit 2. Butonlarımızın ismi buton 1, buton 2. Daha sonra geldik buton 1'in içine. Kodumuz bu. If eğer edit 1, yani kullanıcı ID girin, şu edit, edit 1, edit 1'in text'i Onur ise ve edit 2'nin text'i, yani şunun text'i içine girilen 1 2 3 4 ise gel form anayı aktif et. Form ana hangisiydi? Buydu. Form anayı çalıştır. Daha sonra show modal. Show modal'da form ana açıldıktan sonra girişte herhangi bir şey yapılmaması için show modal yapıyoruz. Girişe tekrar ulaşılmıyor. Daha sonra form ana free serbest bırakıyor ve girişi kapatıyor. Girişi kapattıktan sonra eğer gerçekleşen olay yanlış ise, mesela şifre farklı bir şey girildiği zaman şöyle bir hata verecek. Kullanıcı adı veya şifre hatalı. Kontrol edelim hemen. Şu editlerin içini boşaltalım önce. Editlerin hemen text'ini sildik. Kaydedelim.
Yeni klasörün içi Unit 1 pass ve Unit 2 pass. Formlarımızı kaydettikten sonra geliyoruz Edit 2, yani password edit'inin password char kısmını yıldız yapalım. Çünkü buraya şifre girdiğinde rakam olarak gözükmesin, yıldız gözüksün. Şu an kodlarımızı yazdık. Çalıştıralım, bir kontrol edelim. Bakıyoruz. Kullanıcı ID'miz neydi? Onur'du. Kullanıcı şifremiz neydi? 1, 2, 3, 4'tü. Giriş yaptığımızda evet, form anayı açtı. Üye girişimiz de bu şekildeydi. Bu konuda herhangi yapamadığınız bir şey, eksik kaldığınız bir konu olursa tekrar bize ulaşabilirsiniz. Ben size Gmail artı Facebook adresimi vereyim. Gmail'den onurlalbek@gmail.com adresine mail atarak bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca Facebook'tan Onur Lalbek yazarak bize ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırız.